Merhabalar. Diyanet İşleri Başkanı dedi ki bir Audi'yi bana dedi çok gördünüz dedi.
Merhabalar efendim.
Ne diyorsunuz?
Vallahi yazık adam Audi'siz maudisiz ne yapacak ya? Düşünmek lazım bu Diyanet İş Başkanlarını yani, yazık adama ya. Bir verelim bir Audi ya.
Verelim mi?
Çok verdik zaten. Biraz daha verelim, ne olacak?
Geri verdi ya, çok gördünüz dedi benim dedi Audi'ye binmemi dedi.
Vallahi başımıza kalkmış yani. Sanki kendisi biraz nankörmüş gibime geldi ya.
Namkör.
Namkör mü?
Namkör.
Namkör mü? Peki.
Doymamışlar mı?
Nasıl abla?
O
Gel abla şöyle.
Neyse ben sizi teyze...
kadar yiyorlar diyorum. Doymamışlar mı? Ha?
Diyor ki Audi'yi bana çok gördünüz diyor.
Yediklerine saysınlar. Daha doymamışlar mı?
Binemedim diyor Audi'ye diyor, doya doya diyor.
Aa, bu kadar aç millet ne yapsın? Bizler ne yapalım? 3 kuruşluk emekli maaşıyla gün geçireceğiz diye uğraşıyoruz.
Aynı Diyanet İşleri Başkanı dedi ki dünyada dedi fakirlik çeken dedi öbür tarafta cennete gider dedi.
Vallahi onlar uydurma. Uydurma laflar.
Uydurma mı?
Uydurma. Kendileri o zaman verelim bizim maaşlarımızı.
Cennete gidecekmiş buradaki fakir.
Cennete gitmek istiyorlarsa onlar cennete gitsin, biz cehenneme gidelim. Hadi onların yediğini bize versinler. Neden?
O size öncelik sağlıyorlarmış.
Allah Allah. Allah Allah.
Tabii cennetin kapılarını size açmışlar.
Vallahi bana cennet kapısı açmasın.
Emekliye.
Emekliye de cennet kapısı değil cehennem kapısı açtılar. Daha doymamışlar mı?
Buradayken. Dünyadayken.
Ha, vermesin kardeşim. Vermesin. Yediklerine saysınlar. Aç gözlüler doymuyorlar. Allah gözlerini toprak doyursun bunların.
Amin. Amin abla. Emeklinin durumu iyi diyorlar.
Neresi iyi?
Emekli yılıymış ya bu yıl.
Verelim, verelim bir emekli maaşımızı, geçinsinler bakayım bir ay geçinebilecekler mi?
Emekli yılı diyorlar.
Ne emekli yılı? Emeklinin ölüm yıl dönümü bu.
Ne kadar alıyorsunuz abla?
Aldım bir 11 milyar 800, ev kirası olmuş 15-20 milyar. Peki emekli ne yapsın? Neyle geçinsin?
Antalya'da ev kiraları zaten 15'ten aşağı yok.
Aynen öyle. Aynen öyle yavrucuğum. Öyle.
Herhalde bir 2000 lira falan zam gelecek size.
Çok mu?
2000 zam geliyor da sağlık ocaklarını paraya verdiler.
Çok mu? Çok mu?
Evet.
Yani 90 lira, 200 lira muayene parası.
99 TL sağlık ocağına, 199 TL de hastaneye.
İlaçlar iptal oldu.
Evet.
İlaçları bile yani parayla satıyor. Maaşımızdan ayrıyetten para kesiyorlar.
Sağlıkta çığır açtık diyorlar ya.
Ya tamam da ne açmış ki ablam ya?
Çok güzel çığır açtılar.
Zaten benim hem emekli maaşımdan para kesiyor, hem de bana sağlık ocağından, hastaneden para kesiyor. Verdiği 1 milyarı geri alıyor.
Muayeneden şimdiden sonra.
Vermeden geri aldı. Ne anlamı kaldı?
Muayenemize geçmeden aldılar.
2 milyar, 1 milyar neyse artık. Ve hadi ben senede ben 10 defa hastaneye gittim misal yani.
Aldılar.
Gitti o para.
Yani o yani sen gitti zaten.
2000 lira gitti.
Cebime girmeden geri gitti.
İlaç parası hariç.
İlaç parası hariç, artı bizden geri aldıkları hariç. Sigortadan kestikleri hariç. Ben babadan emekliydim. Bundan artı 8-10 sene önce ben kuruş para ödemiyordum. Ne muayene ne ilacıma en kral ilaçları veriyorlardı.
Şimdi
Şimdi ben yarıya para veriyorum ki. Aldığım ilacın yüzde yarısını, %10'u diyorlar, %20'sini veriyorum ben.
bazısını zaten karşılamıyor.
Karşılanmıyor.
Ağrı kesicileri durdurdular, antibiyotiği durdurdular.
Yani
Peki ne? Bu vatandaş ne ile yapacak, ne ile gidecek?
Okutacak kendini hocam.
He, olur.
Üfletecekler.
Doğru, haklısın.
hangi hocayı üfleteceğiz? Varsa gidelim üfletelim. Hoca ne demişler ablam? Kelin başı olsaydı
Gelin saçı olsaydı
önce yani kendine şey olurdu.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Beyinsiz insanlarımız çok fazla bizim. Hacıya hocaya inananlar Allah katında da yerleri yok. Artı bir de ne bileyim yani Allah'ın yarattığı kuldan medet umuyorlarsa o insanlara ben insan demiyorum zaten.
Kelin evladı olsaydı önce kendi başına sürerdi yani.
başına sürer. Sözü de unut.
Hacı hoca önce eğer öyle büyüne müyüne bir şey yapıyorsa önce bir kendi zengin olsun. Kendine bir muska yaptırsın. Trilyonluk olsun, ondan sonra da bize yapsın.
Sonra üflesin.
Yani sonra biz üflesin. Yani sana muska yapacağım der, senden 1 milyar alır. Ona muska yapacağım der, ondan 1,5 milyar alır.
Ha bak ağzıma diş yaptıramıyorum ben.
Alır alır cebe kollar yani. Ne muskası ya?
Ağzıma diş yaptıramıyorum, yazık.
Muskayla insan
Şimdi bir implant 15 bin lira zaten. Yaptırmak.
Sözde sigortalıyım. Sigorta bile parayla benden hani diş yapımı para isteyebiliyorsa her şey bitmiş demektir. Her şey bitti.
eskiden yani şimdi yani
8 milyar para istiyor bir implanttan. Bunu devlet karşılamıyor. Ben evet 6 tane implant takılacak, bak ben taktıramıyorum. Bize günah değil mi?
Allah yardımcınız olsun. Teşekkür ederim.
Amin yavrum, amin.
Çok sağ olun.
ne yani eskiden diyanet miyanet ablam, şimdi diyanet miyanet hiçbir şey yok ya.
Hangi şeyde bu?
Ne diyen herkesin diyanet de kendisi olmuş,
Nerede çıkıyor yavrum bu?
İlave TV.
her şey kendisi olmuş ya.
Eyvallah. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Teşekkür ederim.
Hadi.
Dedi ki bana dedi çok gördüler dedi bir Audi'yi dedi.
Yani keşke sorulsaydı da az ya da çok gördüğümüz belli olsaydı. Biz kimseye bir şeyi hoş görmedik, değil mi? Fazla ya da eksik de görmedik.
Devlet adamlarının evet.
Bir şekilde var olan hepimizin mal varlığı diyeyim, emeklerimiz bir şekilde aralarında hibe ediliyor.
Evet.
Ya biz Diyanet işlerine herhangi bir şekilde Audi ile ilgili bir referandum vesaire bir şey hatırlamıyoruz.
Kendi kafalarına göre yaptılar diyor.
Evet, doğrudur.
Devlet adamlarının, belediye başkanlarının bu kadar büyük şatafatlarla, korumalarla, lüks araçlarla, konvoylarla gitmesi ne kadar doğru?
Yani eğer içlerine siniyorsa, hani Diyanet denilen şey değil mi aslında etik, ahlak, hatta bana göre değil ama onlara göre bir dolu korku, cennet, cehennem vesaire içeren bir kurum diyeceğim artık.
Evet. Evet.
Üzgünüm hani derin bir inanç sisteminden bahsedemeyeceğim. Çünkü tamamen artık dualiteye odaklanmış varlık. Bakın Audi'yi çok gördünüz diyebiliyor.
Evet.
O zaman burada aç çocuklar var mesela ya da sokakta kalan insanlar var.
Emekli var.
Evet, emekliler var.
Asgari ücretli.
Yani onlar da ağızlarını açınca her yer dolu. Bize dışarıda bir kahve görmeyi çok mu gördünüz hani o zaman? Biz de öyle söyleyelim.
Evet diyor ki Diyanet İşleri Başkanı dünyada diyor fakirlik çeken diyor öbür tarafta diyor cennete gider diyor.
Yani bilir kişi ise okey, hani bunlar artık kendilerini tanrısallaştırdılar bence. Öyle bir şeye ne münasebet söylüyor? Hani şirk diye bir şey var da hani İslam inanç sisteminde. Biz de soralım o zaman şirkin tanımı neymiş ve bu cümle tam olarak hangi şeyi idealizmi içeriyor yani? Neye hitap ediyor?
Kendilerine hitap ediyor.
Evet, ya bol bol soru sormak lazım aslında. Bunlara karşı başka bir şey söylemeye gerek yok. Yani en basit sorularla belki kendilerine gelecekler ama muazzam bir perdelenmiş halde olduklarını düşünüyorum.
Sorgulatmıyorlar da. Hayırlısı.
Öyle.
Teşekkürler. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Yani ben Diyanet'le ilgili söyleyecek aslında çok şey var. Ama
Bir Audi bana çok gördünüz dedi. Üzülmüş.
ya Ayudu'nun Diyanet Başkanı'yla bir işi yok aslında. Ya Diyanet Başkanı,
İki Mercedes'i, biri zırhlı, bir tane Vito'su varmış, bir tane de Togg'u.
şimdi şunu söylemek istiyorum. Diyanet'le ilgili bir adam başkanın, özellikle Diyanet Başkanı'nın öncelikle gitsin imamlarını bir bölgedeki bulunan imamlarını bir özellikle sınava soksun. Aşığın bir tanesi türküsünde söylüyor. Hafız namaz hoca dua bilmiyor diye. Şimdi bu aşık hangisi onu bilmiyorum. Karslı bir aşık abimiz söylüyor bunu da. Şimdi hocalarımızın öncelikle kendileri bir takip etsinler. Hocaların bilgilerini bir ölçsünler.
Kendileri atıyor.
Ondan sonra da başı özellikle Diyanet Başkanı'nın koruma aracına ihtiyacı yok kardeşim. Sen Diyanet'te Diyanet Başkanıysan sana kimse zarar vermez kardeşim. Sana zırhlı araca gerek yok. Yani sana Audi'ye de gerek yok. Yani biz eğer Müslümansak, kendi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıysak, Türkiye Cumhuriyeti dinimiz İslamsa bizim Audi ile Mercedes'le işimiz yok. Bir tane aracın olur, o da Türk malı aracını kullan. O da Türk malı. Bugün Türk aracı ne çıktıysa, eğer sen gerçekten dinimizi savunan bir diyanet başkanıysan, ben senin Audi'ye binmeni yanlış görürüm kardeşim. Mercedes'e binmeni yanlış görürüm. Bu kadar aç sefalet insanlar var kardeşim. Şu sokaklarda bana borcum yok diyen bir insan göster kardeşim. Bu kadar müsrifle, bu kadar şeye gerek yok kardeşim. Sen Türksen, Diyanet Başkanıysan kardeşim Türk malı ne üretiyor? Türkiye şu anda atıyorum TOGG üretiyor.
Togg.
Sana kardeşim TOGG bir tane arabaya binmeni tavsiye ederim. Bak herkes aç. Gerçekten çok kişinin işi yok. Şuraya oturup çay ocağına oturup bir bardak çay içecek parası yok cebinde. Yani böyle bir yaşam vatandaş alt tabaka böyle bir yaşam sürerken, yani bir Diyanet Başkanı'nın kardeşim Mercedes'le Audi'yle ne iş olur kardeşim? Sen din adamısın. İnsanları tartacaksın kardeşim. İnsanları yani sen neydir? Bize dinimizi öğreteceksin.
Kötü, hani biz yanlış yapıyorsak bizi uyaracaksın kardeşim din olarak. Yani bizim belki biz haramı helalı bilmeyebiliriz. Sen bize onu öğreteceksin. Belki namazı abdest almayı bilmeyebiliriz. Bana onu öğreteceksin kardeşim. Bana özellikle din adamlarının, yani özellikle Diyanet İşleri Başkanımızın özellikle camilerde, fetvalarında, sohbetlerinde,
Hutbelerinde.
şeylerinde vatandaşı bilgilendirecek kardeşim. Şurada birçoğumuz ne namaz kılıyoruz ne de camiye gidiyoruz kardeşim. Bu kadar modern camiler yapılıyor. Hiçbir gencimiz gidip de bir cuma namazında bilene camilerimiz boş kalıyor kardeşim. Sen evet.
Abi sözünü kestim. Biz 2018 yılında bir soru sormuştuk. Gusül abdesti farzını sormuştuk. 30 kişide bir kişi bilmişti.
Gene iyi bilmiş abi, 30 kişi de bir kişi bildiyse.
Evet.
Yani
Gusül abdesti farzını bilmiyor. Gusülü bilmiyor.
şimdi gusül doğru söylüyorsun. Şimdiki işte ben bunu tabana eğilmelerini, bu dini adamlarının tabana eğilmesini ondan söylüyorum. Birçok kişi şurada cenabet geziyoruz kardeşim. Birçok kişi cenabet, cünüp geziyoruz kardeşim.
Evet.
Yeni nesil zaten bilmiyor kardeşim. Yani ya ne duası kardeşim, adam ilişkisine girdiği zaman gusül abdestinin ne asıl olduğunu bilmiyor adam.
Bilmiyor.
Bizleri kardeşim tabana ineceksin. Yeni yetişen nesillere okullarda ders, seçenekli ders sunuyorlar din dersin. Ya kardeşim biz Müslüman ülkede yaşıyoruz ya. Kardeşim herkese dinini öğreteceksin. İslamiyet'i öğreteceksin. Namaz kılmasını kılmayabilir. Sen öğret, o kılmasın. Suçu üstünden bir devlet olarak, bir Diyanet İşleri Başkanı olarak üstünden suçunu bir at yani. Anladın mı? İnsanlara gusül abdesti nasıl alınır, namaz abdesti nasıl alınır, ondan sonra namaz kılınmazsa ne olur? Yani hepimiz belki Müslüman olmayabiliriz burada.
Evet.
Ama şu var. Yani sen öğret. Atıyorum. Başka din adamları nasıl kendi vatandaşlarına bunu öğretiyorsa bizim de öğretilsin kardeşim. Okullarda insanın en küçük öğrenme yaşı ufak yaşta öğrenirler kardeşim. Ufak yaşta sen çocuğun beynine sokacaksın ki öğrencinin ilkokul aşamasında çocuğun beynine sokacaksın ki çocuk öğrenecek ama yapar ama yapmaz, o onun suçu.
Eyvallah abi. Çok teşekkür ederim.
Onun için ben de teşekkür ederim. Yani bu konunun üzerine gerçekten Diyanet İşleri Başkanlığı'nın da, yani özellikle Diyanet İşleri Başkanlığı'nda bu konuya el atmasını istiyorum. Bir de hocalarını bilhassa köydeki, köy yaşamındaki yaşayan hocalarını da şöyle bir şey yapsın.
Eyvallah.
Kimisi sera yapıyor, kimisi bilmem ne yapıyor. Doğru düz o Cami köy yerinde ezan okunuyor ama imam yok. Varıyorsun köyde camiye varıyorsun, imam yok. Ezan okunuyor yalnız. Ezanı sisteme bağlamışlar.
Evet.
Kardeşim her camide her imam camisinin saati geldiğinde sabah namazı da olmak üzere camilerdeki ortak ezan sistemini kaldırsınlar. Her hoca kendi camisinin ezanını okusun kardeşim. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim abi.
Hoşça kalın. İyi günler.
Normal ya. Bir şey diyemeyeceğim.
Kullanması normal mi, alınması mı normal?
Almam.
Gel kardeşim.
Bir şey söyleyebilir miyim? Bunu söyleyip gideceğim. Biz Müslüman bir ülkede değil, laik bir ülkede yaşıyoruz. Ben Müslümanım ama gene de bunu söylüyorum.
Evet.
Biz Müslüman değil, laik bir ülkede yaşıyoruz. Arabistan değiliz biz, tamam?
Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Abi sen ne diyorsun? Gençler siz ne diyorsunuz?
Hangi konuda abi?
Diyanet İşleri Başkanı dedi ki bir Audi'yi bana dedi çok gördünüz dedi. Ama Diyanet İşleri Başkanlığı'nın şu anda emrinde 3 tane Mercedes var. Birisi zırhlı, birisi Vito, bir tane de Togu varmış.
Sorun Mercedes olması, sorun halkın vergileriyle alınan bir Mercedes olması. Hani kendi parasıyla olsa problem yok.
Evet.
Bence.
Ne diyorsun bu konu hakkında?
Yani <laughs> gülünç şeyler abi, ne diyeyim yani.
Diyanet İşleri Başkanlığı kendi görevini yapıyor mu sizce?
Abi bu konulara girmiyorum. Yani Diyanet İşleri Başkanı hani Atatürk'ün emriyle kurmuştur Diyanet. Bunu herkes bilir tabii.
Tabii ki de.
Ya yaptığını düşünmüyorum açıkçası.
Dedi ki bu dünyada dedi fakirlik çeken dedi öbür tarafta cennete gider.
Charles Darwin'in çok güzel bir sözü var. Bu dünyada sizi fakirlikle mahkum edenlere bir bakın. Bu dünyada zenginliği yaşadığını göreceksiniz diyordu. Ben bu kadar söyleyeyim abi.
Eyvallah. Sağ olun. Gençler sizler ne diyorsunuz?
Ne hakkında abi?
Diyanet İşleri Başkanı dedi ki bir Audi'yi bana dedi çok gördünüz dedi. Mesela sen de Starbucks'tan almışsın. Bunu bile sana çok görüyorlar yani misal.
Starbucks'a paramız yetmiyor bizim. Yani evet, bulabildiğimiz en ucuz kahve bu.
Bir kahveyi çok görüyorlar diyelim.
Ama yani devletimiz hak ediyor bence böyle şeyleri.
Ne diyorsun bu konu hakkında?
Hatta bence bir 10 tane falan Porsche'si falan olsa yine daha iyi olur devletimiz için.
Yani keşke alınmasaydı, teslim etmeseydi diyorsun.
Aynen, keşke her şey düzelse de olmuyor yani, artık ne yapalım, hak ediyoruz. Her şeyi hak ediyoruz bence.
Müstahak mı bu millete?
Evet. Evet.
Nasıl düzeliriz?
Abi yani umut aslında her zaman var ama yani takım tutar gibi parti tutmazsak düzelir anca bu işler.
İnşallah. Çok sağ olun.
Hadi kolay gelsin abi.
Diyanet İşleri Başkanı dedi ki bir Audi'yi dedi bana çok gördünüz, bindirmediniz dedi. Ne diyorsun abi?
Geri verdi ya, onu iade etti.
İşte dedi ki çok gördünüz bana dedi bir 15 milyonluk Audi dedi.
Valla bu yani dedi mi öyle?
Dedi daha yeni dedi.
15 milyon dememiştir ya herhalde.
15 milyon ya değer Audi'nin. Bir Audi'yi dedi bana çok gördünüz dedi.
<laughs> Valla dediğini zannetmiyorum ama yani geri iade ettiğini biliyorum.
Dedi.
Audi değil Mercedes miydi galiba, Mercedesler.
Audi'ydi.
Audi miydi?
Audi'ydi.
Valla yanlış yapmış öyle dediyse.
Doğru mu abi?
Doğru değil, yaptıysa doğru değil yani, öyle doğru değil.
Yani
Ama ben tahmin etmiyorum, doğru dememiştir öyle herhalde.
dedi.
Dediyse doğru değil yani, yanlış.
Yani böyle devlet adamlarının çok şatafat içinde, lüks içinde, özellikle bir de Diyanet İşleri Başkanı'nın yani bu ülkede bu kadar mazlum insan varken 15 milyonluk bir Audi'ye binmesi normal mi?
Evet. Evet, doğru. Doğru, normal değil ama herkes biliyor bunu. Mesela Muhittin Bey de biniyor burada.
İşte normal değil aslında. İşte normal mi?
Herkes yani biniyor.
Devlet adamlarının, belediye başkanlarının
Yok hani doğru. Devlet başkanlığı, belediye başkanlığı hepsi içinde bunların yani.
tabii tabii hepsi içinde.
Ama bir Diyanet'in üzerinden gidersek o zaman sadece onu hedef almış gibi.
Diyanet ayrı ama. Şimdi Diyanet dedim mi? Diyanette hak, hukuk, adalet, din, İslam, kitap.
Evet, doğru.
Onun daha çok böyle bir ayrıcalıklı olması lazım değil mi? Örnek olması lazım değil mi?
Doğru. Doğru, ayrıcalıklı olması lazım ama
Peygamber Efendimiz bir hurmayla oruç açmış. Onu vaaz verip de gidip de Audi'ye binmek normal mi?
ya tabii normal değil de şimdi mesela hani Diyanet'e hedef alarak da bir kuruma da bazı suçlamalar yapmamak lazım.
Kendini hedef ama kendisi hedef haline getirttiriyor kendini.
Evet. Evet. Onu kendisine, şahsına denilebilir.
Şahsı. Tabii şahsı canım.
Ama şimdi mesela Diyanet olmasın. Kim olacak? Başka gruplar mı gelsin o zaman?
Olur mu canım? O zaman zaten Mustafa Kemal Atatürk'e buradan bir kez daha teşekkür ediyoruz.
<laughs>
Tekke ve zaviyeleri, tarikatları, cemaatleri kapatıp bunları tamamen Diyanet işlerini kurarak zaten devlet himayesi altına almış. Hocalar, imamlar vesaire.
Doğru. Yani bir Diyanet'in etrafında toplanmış.
Tabii ki de.
Günümüz devlet yönetiminde böyle.
Ama işte maalesef ki yöneticiler
Yani doğru, eğer öyle dediyse doğru yapmamış yani.
mesela aynı Ali Erbaş demişti ki devlet bankasından dedi kredi çekerseniz caizdir dedi.
Vallahi <laughs> yani o kendisine bağlar işte.
Yani normal mi?
O zaman devlet bankası.
Ama işte Diyanet adına konuşunca böyle bir şey. Şimdi mesela Cumhurbaşkanı kendi adına mı konuşuyor bir şey? Devlet adına konuşuyor. Diyanet İşleri Başkanı da insanlara derse siz devlet bankasından kredi çekerseniz caizdir derse olur mu?
Olmaz, olmaz.
Ama diyor işte.
Yok. Şimdi kredi dediğin faiz oluyor.
Faiz oluyor.
Faiz. Peygamber Efendimiz faizi ayağımın altını aldım dediyse bitmiştir. İş bitmiştir yani.
Ve Diyanet yılda tabii
Yani onun altından bak bu Efendimizin söylediği sözün ayağının altını aldıysa onun ayağının altından kim çekerse, Diyanet çeksin, Cumhurbaşkanı çeksin, başka bir kurum kim olursa olsun.
kim olursa olsun.
Bu doğru değildir ve haramdır. Bu
Zaten Diyanet dünyanın parasını alıyor faizden.
ya orasını bilmem.
Evet.
Ben <laughs> Diyanet'in içinde değilim.
Eyvallah.
Diyanet İşleri Başkanı Yardımcısı değilim.
İşte araştırdığımız için bakıyoruz.
Peki.
Diyanet de bir dünya faiz alıyor. Kazanç sağlıyor. Faiz haramdır diye konuşuyor.
Onu bilemem. Yani faiz alıyor mu almıyor mu?
Eyvallah abi.
<laughs> Rica ederim artık.
Teşekkürler.